Abbas abim iyi yayınlar, viski için sağ ol demiş. Abi anlatacağım, onu da anlatacağım. Abbas geldi amına koyayım. Ev, harbiden duzculuk yapıyor lan bu amına koyayım YouTube'da.
<laughs> Şaka maka götürüyor ha.
Oğlum ben ne bileyim. A- Abbas'ın bir nicesini göndermiş. Abbas.
Adam, adam.
Abbas. Eziçiye kore kelleten ne amına koyayım sen?
Abi öyle demeseydin ya.
Niye? Ne demek ki?
Abi sövdün her şeyine şu an sen.
Nasıl her şeyini?
Abi vallahi sövdün.
Bütün değerli öyle.
Kelleni sikeyim. Harbi mi?
<laughs>
Tüm değerlerini.
Adam, adam.
Kelleni sikeyim demek değil mi?
Yok abi.
O, Abbas özür dilerim.
O kelle o kelle değil abi.
Adam, adam.
Abbas yemin ederim ben kelleni sikeyim diye biliyorum onu. Abbas'ım özür dilerim kardeşim.
Abi ana baba her şey.
Harbi mi? Hayır! A- Abbas sen benim işimi bilirsin bro. Yemin ederim bana kelleni, kelle var ya içinde, ben kelleni sikeyim demek değil mi?
<laughs>
Abi inşallah herkese söylemedim böyle.
Vallahi bilmiyorum. Abi ben ne bileyim hangi yani Kürt arkadaşlarımın hepsine diyorum. Hepsini amına koyarım bak diyor.
Adam, adam.
Ananı sikeyim. Harbi mi? Abbas yemin ederim özür dilerim kardeşim.
Kelle marşal yazık.
Kelle <unintelligible>
Abbas. Abbas sen mi?
Kapı çalıyormuş abi Abbas geliyor.
Geliyormuşum al viskini götüne sok amına koyarım seni. Abbas buradaysan Allah aşkına sen. Kellem hariç her yeri sıkıntı.
Adam, adam.
<laughs>
<laughs>
Ya bro sen beni biliyorsun. Vallahi bana ipneler öyle öğretti ya. Oğlum çok özür dilerim Abbas ya. Ke- Kellem hariç her yeri siktin demiş ya. <laughs> Ya Abbas özür dilerim kardeşim. Vallahi bilmiyorum. Oğlum yabancı dil bağlıyız amına koyayım yani.
Yabancıya gitmedi Allah'tan.
Vallahi ya of.
<chuckles>
Lan çok utandım ya. Çocuğa çok mahcup oldum. <laughs> Abbas gelmiş daha vereyim. <laughs> Ya vallahi. Çocuk yayından <laughs> sikerim YouTube videosunu da çarptığını da.
Abi neden yaptın?
Ya abicim vallahi bana geldiler dedi, ben bu küfürü ediyorum. Bana kelleni sikeyim dediler ya. Hatta ben bunu story'e atmıştım, hatırlamıyoruz mu? Bana demişler diye.
Evet. <unintelligible>
Hatırlamıyoruz mu, herkes D M attı abi kelleni sikeyim demek diye.
Kimse bilmiyormuş demek.
Adam, adam.
Ha dur bakayım, Abbas'ın diamond'ı çok kıymetli. Ben bir daha geliyorum <laughs> ikinci video için. Ya bro kusura bakma vallahi ya. Vallahi bilmiyorum. İyi bari öğrendik, anasını sikeyim, tehlikeli bir yerde söyleriz. Adamı sikerler, sakat kalırdık amına koyayım. Bırak.
Ay düşünsene moruk böyle harbi Kürt'le sıra gecesine girmiş Urfalılar seni, baba dinle dinle.
Eyvah.
Seni davet ediyorlar tamam mı böyle Ataberk işte severek izliyoruz falan filan <laughs> diyorlar amına koyayım. İşte şakalarım falan çok seviyoruz. Bir yüz kişilik bir sıra gecesi var. <laughs> İçeriye şöyle girdiğimi düşünsene. Selam herkese. Ezici yamame kora gelletendim.
Çat çıkarıp vuruyorlarmış direkt abi kafanı iki tane.
<laughs>
Tık tık. Sorun çözüldü.
Lan iyi ki burada Abbas'a gitti amına koyayım. Ay. Oo.
<chuckles>
Of. Şopar doksan üç gülmüş, teşekkürler. Ekibe de çok selam bu arada, hep beraber çok güzelsiniz. Eyvallah kral, teşekkür ederiz. Lan düşünsene.
Aleykümselam, teşekkürler.
Selam.
Aleykümselam.
Ay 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 ay. Abi ben bunu askerdeki çocuklara hep söylüyordum. Çocuklar kötü bir şey demiyordu <laughs> amına koyayım ya.
Abi onlar asker yani asker ortamı alışmışlardır.
Olabilir. Ay, ne demek, tam açılımını söyler misin?
Adam, adam.
Abi, <chuckles> çok tehlikeli bir şey.
E, ezi ne demek?
Abi sana babanın kemiklerini, ölüsünü
Ölüsünün dirisini, bilimini bilimini dilimini.
Amına koyayım kaç kelime lan, dört kelime ettim amına koyayım. Burada vücut anatomisi çıkardınız bize amına koyayım, kendimi fizik dersi.
Abi babanın kemiklerini ya da ölüsünü. Öyle bir şey.
Ezi çiya bak kendim sikeyim de bir dakika.
Ay yazmış abi. Şey, e, bakayım bir saniye nereye gitti. Babasının ölüsünü ya da kemiklerini sikeyim demek.
Aynen öyle bir şeydi. Kemik ya da ölüsünü abi ama babası yani babasına.
Ya yaşıyorsa kemiklerini, ölüyse ölüsünü abi demek ki öyle bir şey.
Canlı yayın kazası.
<laughs>
RTÜK'ün A F K olduğu zamanlarda.
Ölüsünü dirisini her gibi.
Abbas'ım çok özür dilerim güzel kardeşim ya.
<chuckles>
Videoya iki tane kaydırmalı atacağım amına koyayım. Vallahi billahi çok mahcup oldum ya.
Dri.
Moruk bu yayınların dili Türkçe. Bundan sonra İngilizce, Kürtçe, Arapça, Almanca konuşanı sikerim burada, bitti. Furkan Kök'ten bir nicesini göndermiş. Çok teşekkürler. Akıyor bu akşam demiş. Vallahi bu akşam gelirler sağlam. Estağfurullah sen varken bize düşmez seviliyorsun demiş İres. Ya İres dur, çok zor durumdayım şu anda. Çok değer verdiğim, sevdiğim bir kardeşimin babasına küfür ettim yanlışlıkla ya. Allah moraller bozuk.
Ay bir de ölüsüne dirisi.
Ya tamam be kardeşim, sövdük bitti gitti, özür diledik yani. X Emre abi keçiye benzemişsin ama seviyorum seni.
Adam, adam.
Ya siktir git, beni kimse sevmesin şu saatten sonra. Moralim çok bozuk. Fatih Köksal ikinci ayın kutlu olsun. Furkan Kök'ten Dursun abime selam olsun demiş. Bir D J daha göndermiş. Teşekkür ederiz kardeşim. İbrahim D N D. Abi bugünün kadrosunda ne oyunlar var? Bu ne amına koyayım? Şampiyonlar Ligi çeyrek final on bir sayar gibi bugünün kadrosundaki.
Bugünün kadrosu.
Adam, adam.
Kalede Muslera amına koyayım. Orta sahada Roberto Carlos. He. Başak Taşçı iyi geceler, neşemizi yerine getirdin demiş. Teşekkürler. Teşekkür Başak. Allah Allah.
Ne oluyor ya? Alo.
Başak Hanım teşekkürler.
Allah'ım. Dua okuyun Allah aşkına.
Çarpıldık mı? Irmak abi okulda tanımıyor iki üç kişi falan. O iki üç kişiye söyle siktisin gitsinler sanayiye girsinler. Bir bok olmaz onlardan.
Onlar hala tuşlu telefonda kalmış olabilir.
Aynen. Ya Abbas vallahi özür dilerim ya. Berk Peak baldız baldan tatlı olurmuş. Amcamın yanına gidiyorum. Ataberk Doğan şakası iki bin on altı. Baldız baldan tatlıysa amca. Abbas bir diamond. Bir de okuduk. İrfan Tino selam efsane yayıncı sana ve modlara iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. İbrahim Abbas abiyle video çektim mi abi? Çektik çektik. Çağla Altay Kral iyi yayınlar. İki gündür bildirimler gelmiyor. Şu donate'i S S alıp ekibe atmanızı rica ediyorum. Duydunuz mu? Bak bizim ekipte şöyle bir şey
Abi
Evet ama,
var.
sen mi?
eee, şimdi abi senin bilgisayarına girip onu şey, telefonla çeksene abi.
Senin alıp atma şansın var mı onu?
Direkt şık diye.
Evet bir
Telefonla mı çekeyim?
Aynen.
normal S S de alıp at.
Peçete olmaz mı? Hatta direkt en büyüğüne göndereceğim bunu.
<laughs>
Direkt Metin abiye at.
Metin abi atarsak siktir git der bize. Bunun için insan rahatsız edici bildirimini de senede diye girmesi siteden kovulmayalım bir de durduk yere şimdi. Dur hatta bütün şeyi atayım.
Adam, adam.
Mira abi inşallah yengenin akrabaları izlemedi küfürleri. Yengenin akrabaları küfürü izlemesi sorun değil, yayını izlemesinler. Asıl problem orada başlar yani.
<chuckles> Aynen.
Chat bildirim gelmeyen var mı? Harbiden.
Ama gerçekten gelmeyen bak hani şakasız çünkü bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Ama, ama bak bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bir de ben şu an bildirim gelmeyen var mı dedim. Bildirim gelenler sizin konuyla hiçbir alakanız yok. Bana bildirim gelmiyor diyenlere sesleniyorum ben. Amına koydum sana diyorum ki. Bak ama bak abicim yapma. Sana diyorum ki güzel kardeşim hayatımın anlamı. Bak o spamını sikerim senin.
Adam, adam.
Sana sonra diyorum ki bak tatlım bildirim gelmeyen var mı? Oğlum geliyor yazma amına koydum bak kafa atarım sana. Sana diyorum ki gelmeyen var mı?
Yok. Bu şey bu bir kim yapsak acaba abi? Bir iki gelenler bir gelmeyen.
Arkadaşlar evet. Bildirim yayın başları bildirim gelenler geliyor bana bildirim diyenler bir. Bana bildirim gelmiyor kral diyenler iki.
Gelmiyor iki.
Abi çok var gelmiyor diyen ya.
Tam oturacak şimdi. Bakacağız.
Aynen var.
Evet.
Var.
Abi çok var ya.
Kral kimsenin hakkını yeme.
Adam, adam.
Bana bildirim geliyor. Kadir iki.
Ya
İrfan hocam da, İrfan hocama da gelmiyormuş.
şöyle bir şey söylesem ben abi belki düzelir. Bir takipten çıkıp tekrar bir takip edebilirler mi?
Ya siktir git ya. Hayır amına koyayım. Ne yapıyorsun sen ya?
Adam, adam.
Hayır, çıkıp yeniden takip edecekler.
Hocam engelleyip sonra tekrar.
Ya siktir git amına koyayım. Oldu abi. Instagram'dan da blok atsınlar <laughs> tekrar gel. Manyak mısın sen ya? Allah Allah. Aa düşman amına koyayım bu ya. Hayır hayır. Tamam ben şimdi şey yaptım, fixleniyor şu anda. Manyak ipneye bak, takipten çıkın diyor ya.
Hayır, takipten çıkın değil. Hani çık gir anlamında dedim.
E tamam. Sonuçta sen bize zarar veriyorsun şu an. Sikik. Rakip yayıncıdan mısın sen amına koyayım? Abbas'ın ekibinden misin? Manyak ipne seni. Tamam arkadaşlar ya. E, fixleniyor şu anda. E, var zaten bir iki gündür e, o, oluyor yani. Sıkıntı yok, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Moralim bozuldu.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray.